Masmavi gökyüzü bir pembe bulut, beklerim baharla gelecek umut. Baykuşa mekandır virane konut, gönül sarayımı viran eyleme. Gönül sarayımı viran eyleme. Ahu figanım var gönül köşkümde, alem eğleniyor kendi meşkinde. Sevdalı yüreğim hasret aşkında, Firdevsi bağımı talan eyleme. Firdevsi bağımı talan eyleme. Irasa aralar uzasa yollar, sevdiğini sarmak ister hep kollar. Bu aşkı kıskanırken bakan gözler, ben seni çok sevdim ya da söyleme. Ben seni çok sevdim ya da söyleme.